Lig başlamadan Avrupa'da oynayacak üç tane takım maçı ertelendi. Bunu daha akla yakın bir şekilde yapabilirdi Türkiye Futbol Federasyonu. Ligleri başlatmazdı, bir hafta geriye çekerdi. Böylelikle fikstür düzgün giderdi. Ama öyle bir şey yaptılar ki şimdi Galatasaray Gaziantep'i yendi, üç puan aldı. Önümüzdeki Cuma günü Karagümrük'le oynayacak. Oradan da üç puan alırsa altı puan üstünlükle rakibine karşı bir avantaj durumda olacak. Oynamadığın maç kazanılmış demek değildir. O yüzden hani iki maç eksik, onu tamamlarız ya puan kaybederse. Doğal olarak psikolojik üstünlük oluşturuyor bu olay. Bunun acısını çekecekler. Maçlarını bir talimatla ertele, ertelettirenler. Göreceksiniz arkadaşlar.